Arkadaşlar merhaba, ben Onur Öz. Bugünkü çalışmamızda eril enerjiyi dengelemek üstüne bir nefes çalışması yapacağız. Aynı dişil enerji çalışmasında yaptığımız gibi sağ burun deliğinden bu sefer nefes alıp veriyor olacağız. dört sayıda nefes alacağız, sekiz sayıda nefesimizi boşaltıyor olacağız. Bu çalışma harekete geçme noktasında sıkıntı yaşayanlar için daha faydalı olacak. Muhakkak ki eril enerji dengelemesi yapmak için herkes bu videoyu uygulayabilir, bu nefes çalışmasını uygulayabilir. Ama özellikle harekete geçme noktasında bir sıkıntı yaşıyorsanız o zaman bu sizin için daha da faydalı olacak. Lütfen bu nefes çalışmasını günlük hayatta da uygulayın. Şimdi sol baş parmağınla sol burun deliğini kapatıyor olacaksın ve dört sayıda nefesi alacağız. dört sayıda nefesi vereceğiz. Bunu yaparken yine basit birkaç şeye uymamız gerekiyor. Omurgamız uzun, omuzları hafifçe aşağı doğru bastırdın. Göğüs kafesi hafifçe açık ki böylelikle omurgamız birazcık daha uzun olsun. Çeneyi aşağı doğru indirme. Bakış karşıda ama zaten gözleri kapayacağız. Sadece bakış açısı olarak çene karşıyı göstersin. Sol burun deliğini sol baş parmağınla kapıyor olacaksın. dört sayıda alacağız, sekiz sayıda vereceğiz. Eğer hazırsan başlayalım. Gözlerini kapat. Sol burun deliğini sol baş parmağınla kapat ve fazla havayı sağ burun deliğinden verdin. Al nefes. dört, üç, iki, bir ve ver. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al. dört, üç, iki, bir. Ver. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al. dört, üç, iki, bir. Ver. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al. dört, üç, iki, bir. Ver. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al. dört, üç, iki, bir. Ver. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al. dört, üç, iki, bir. Ver. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al. dört, üç, iki, bir. Ver. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al. dört, üç, iki, bir. Ver. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Son iki. Al, dört, üç, iki, bir. Ver, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, dört, üç, iki, bir ve ver. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Gözler kapalı kalsın. Sol avuç içini de bacağına doğru yerleştir. Birkaç nefes burada bekleyeceksin. Çalışma öncesindeki haline göre bir bak. Zihnini ve bedenini gözlemle ve değişimi kendi deneyiminde fark et. Ve kendini hazır hissettiğinde yavaşça çeneyi göğse doğru yaklaştır. Ve gözlerini kendine doğru kırpıştırarak arala. Teşekkür ediyorum bu çalışmayı yaptığın için. İstediğin zaman bu çalışmayı yapabilirsin. altı dakika ve katlarında kendin de uygulayabilirsin. Umarım harekete geçirici etkisini de hayatında görürsün. Kendine iyi bak. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Namaste.